Merhaba arkadaşlar. Ee, şey bu modlu bir dünya.
Arkadaşlar
Yanımda e, Dikkat beş yüz bir var.
beş bin bir. Arkadaşlar ben de bu benim kendi dünyam.
Ya hep karıştırıyorum.
Bu benim dünyam. Arkadaşım da burada. Ee, onun Minecraft'taki adı bu ama e, normal kanalın adı Technospace on altı.
Ee,
O yüzden Technospace diyorum. Arkadaşlar size hızlıca biz, biz etrafı tanıtalım. Gel. İlk şuradan başlayalım mı?
evet benim yaptığım heykel.
Evet arkadaşlar burası. Ben de buraya bir Nether portalı yapıp Nether'a gittim ve e, End portalından böyle oyunu bitirdim.
Yalnız biraz şişko olmuş benim yaptığım.
Evet. <laughs> Arkadaşlar.
Zaten benim e, karakterim de kurt adam. Fark ettiyseniz şöyle.
Evet, göstereyim ben de. Arkadaşlar şimdi bu taraftan bu taraf, bu Nether portalı tarafı benim. Burası Technospace'in. E, benimki biraz küçük olsun, sorun yok. Burası onun tarafı.
E, bu bu modlu dünya olduğu için ejderhalarımız var.
Bu onun
E, bir de bu benim evim.
evet modlu.
E, şey küçük evim. Ejderhamın evinin yanında. Burada da e, benim tuvaletim var.
Space'in arkadaşı.
Yani e, tuvalet de tasarladım.
Ben orayı göstermeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar burası da benim ejderhamın bebekliğini geçirdiği yer.
Evet.
Burası benim evim. Bu arada arkadaşlar şifreli benim evim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü böyle bir yerden giremiyorsunuz ama e, buradan bariyeri elinize alınca bariyer koymadığım yerden böyle girebiliyorsunuz.
Bakın şurada e, şöyle bir şey yaptım. Kuyruk.
Sandığımda bunlar var. Bu benim ejderhamın.
Diket yalnız sen e, benim şeyimi eve mi çevirdin, heykelimi?
Evet.
Ev yapmışsın.
Şimdi bir şey yaptım.
Yalnız benim evim olsa o.
Senden burada gizli yaşamaya çalıştım.
Evet de yani e, ikimizin evi olsun. Sen de kendine yatak koy. Ya şu iskeletleri koysak güzel görünebilir yatağa.
Buradan önemli eşyalarımı aldım sandıktan.
Yoksa çalar.
Şimdi ikimizin evini de inşa edelim, olur mu?
Ee, şey. Bence öyle yapmayalım.
Ben o zaman benim zaten şeyim var arkadaşlar.
Sonra geleceğiz oraya. Ye, su altı evlerimiz var.
E, şey
Arkadaşlar bu benim ejderham. Ben yatak yaptım ejderhama. Ee, şurada bir fırınım var.
e, bu benim arkadaşımın şöyle bariyer olduğu için geçemiyoruz. Ama şöyle bir yer var.
Şimdi sen
Gayet güzel. Bu da e, arkadaşımın e, şey
ejderha. Bir ejderha.
e, ejderhası.
Evet.
Şimdi su alt.
Arkadaşlar şimdi su, su altı evi ilk şeyi göstereyim. Teknospace ikini gösterelim.
Evet.
Su altı Arkadaşlar içi böyle.
Şu an e, üstü böyle kamuflaj. Şey burası
Arkadaşlar ben yapınca Roblox'ta videosunu yayınlarım. Benimki daha bitmedi.
e, şey e, arkadaşlar e, burayı şey için yaptım. E, mesela yanlışlıkla bir mod indirdik. Öyle bir güç, öyle güçlü bir yaratık var ki e, yaratıcıdakileri bile öldürebiliyor. Katman kayasını falan e, kırabiliyor. Diyelim öyle bir mod indirdik. Öyle bir mobun oldu. E, işte onun için korumalı ev. Şöyle kamuflajı da var hafif.
Arkadaşlar ben göstereyim. Arkadaşlar burada suyun altından görünmesin. Çok yaptım. Benimki de burada. Benimki daha bitmedi.
Yani arkadaşlar şöyle e, geçerse, geçerseniz ve çok dikkat etmezseniz anlaşılmıyor hiç. Şimdi e, modula birlikte gelen şeyleri gösterelim. Modla şöyle şeyler geliyor birlikte. Sonra şöyle kılıç.
Arkadaşlar bu, bunu ben yaptım. Bu modla gelmiyor.
Modda gelen şöyle kılıç gibi şeyler var. E, zırh, meyveler falan.
Evet.
Şimdi ejderhalar geliyor modla birlikte. Şöyle bakın.
Modla birlikte bu modla gelmiyor ama bu modla geliyor. Bu zırh. Arkadaşlar ejderhalar da modla geliyor. Bu ejderha da. Kılıcı sen göster. Sen neredesin?
E, şey.
Ha, bu arada şeyi de gösterelim. Yüksek atlama yeri.
Evet onu gösteririz de e, ilk bir kılıçları gösterelim. Evet arkadaşlar şöyle e, rastgele bir canlı alayım. Golem. Evet golem güzel. Bakın. E, bununla vurunca şimşek çarpıyor.
Evet,
Bakın bununla yapınca da e, yakıyor. Bununla yapınca da yakıyor.
En güçlüsü şimşek çakan arkadaşlar.
Bende de keskinlik beş netherite kılıç var.
Bir şunları öldürelim, sonra şeyi gösteririz, atlama yerini.
Ya bu arada şeyin heykelini yapmışsın yanlışlıkla neredeyse. Arkadaşlar buraya bur buraya ben yükseklik sınırına kadar yaptım. Durun şimdi size arkadaşlar bu şekilde değil ki Elytra daha hızlı olduğu için Elytra'yla uçarak göstereceğim. Arkadaşlar ben buraya yüksek atlama yeri yaptım.
Ee, arkadaşlar ben de göstereceğim şimdi. Bu arada bu video e, arkadaşımın kanalında da e, benim kanalımda da görünecek.
Platformu var. Evet, göstereceğiz.
İkisinde de.
Arkadaşlar buradan buradan su bırakabiliyorsunuz aşağı.
Artık şey yapamam.
Dur onu ben yapayım bir.
Güzel görüntüler geliyor.
Dur birlikte atlayalım, bekle.
Bakın şöyle su bırakabiliyorsunuz. Taramalı su tüfeği olarak da kullanabiliyorsunuz. Böyle.
<laughs> Yüksek atlama yapıyorum ben.
Bakın şöyle yap.
İzleyelim, birlikte izleyelim mi?
Neyse algılamadı. Ben de yapayım.
Evet.
üç, iki.
Bulutlara gelince zıplama tuşuna basılı tut.
Benim telefonlarım hiçbir şeyim yok ki şu anda.
Atla.
Göstereceğim bir şeyim yok o yüzden.
Arkadaşlar şöyle bulutların birazcık altında zıplama tuşuna basılı olduğu için tabii ben şimdi yapamadım.
Abimin telefonundan bir tanesi benim, bir tanesi de arkadaşım Annem göstersin.
Arkadaşlar ben şimdi yapamadım. Ben size bir daha göstereceğim. Bir şey yapalım. Dur. Ben, ben bir daha yapıyorum. Oo dur. Su gelmiş, suya bak sen.
E, su nerede?
<laughs>
Aa, taramalı su tüfeği geliyor.
Geliyor. Arkadaşlar şöyle bulutlar da bulutların hizasına gelince şu yükseklen yüksek gitme tuşuna basalım. Dur ejderhama bir şey olmaz. O şeyde. O yatağın üstünde. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Şöyle ejderham buradayken ben kapatıyorum. Bu arada ejderhamı da biraz sileyim.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar ikimizin kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, ve e, burayı biraz geliştirirsek part iki, part üç falan yaparız da. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. E, hepinizi seviyorum. Bay bay.
Kanalımıza.